Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Diyez'deyiz. Bu videonun konusu arkadaşlar OTP ICS üzerinde numara değişikliği yapmak isteyip de yapamayan birçok kişi vardı. Bununla alakalı videolara yorumlar da geliyordu. Video çek bu konu üzerinden diye veya soranlar oluyordu sürekli. Hani nasıl yapabiliriz, numarama ulaşamıyorum, yeni numarayı nasıl yaparız, değişmiyordu çünkü. Bu konu hakkında Ntt Game bir duyuru yayınlamış arkadaşlar. Önceden bir dönem açılmış ama kapatılmıştı. Tekrardan yeniden açıldığına dair bir duyuru yapmışlar. Bugün tarihiyle önce şuradan duyuruya bakalım. NTT'nin yaptığı duyuru da 05.11.2021, yani bu videoyu aldığımız tarihte yeni bir şans tanımış numarasını değiştirmek isteyen oyuncular için. Hesabına giriş yapamayan vardı çünkü OTP'yi kuramadığı için numarası elinde olmayıp da. Bunlarla alakalı olarak sıkıntı yaşayanlar adına 31.12.2021'e kadar bugünün tarihinden 31.12.2021 23.59'a kadar ticket atıp kullandığınız eski numarayı iptal edip yeni numarayı alma şansınız olacak. OTP ICS'yi böyle kurabileceksiniz dolayısıyla. Tabi bunu rastgele değil, bilgiler isteyecekler sizden, onu söyleyeyim. Destek attığınız zaman hesabın size ait olduğunu doğrulamanız istenecek. Şurada yazdığı kadarıyla hesabın kayıt tarihi, doğum tarihi, ödeme geçmişi ve benzeri bilgiler talep edilecektir diyor. Artık bu bilgilerin hepsini birden isterler mi? Yoksa son aldığınız KC tarihi veya işte son aldığınız KC'ye aldığınız kredi kartı gibi veya kayıtlı olan mail, oradan buluyorsanız kayıt tarihinizi, öyle bilgilerinizin birisi yeterli mi olacak bilmiyorum. Hepsini mi isterler? Bunu ticket atınca öğreneceksiniz. Ama kısaca çarın, hesabın ya da size ait olduğunu doğrulamanız gerekiyor bu ticket attığınızda. Sonrasında onunla bitmiyor iş. Yine bu hesabınızın, yani ICS'yi değiştireceğiniz hesabınızın mail adresi, yani Knight'a girdiğiniz ID şifrenizin mail adresi de aktif olması gerekiyor. Oraya da bir kod gönderilecekmiş ve bu kodu yine sizden ticket üzerinden isteyecekmiş Ntt Game yöneticileri veya işte ilgilenen arkadaşlar. Dolayısıyla mail adresinize ulaşabilir olmanız gerekiyor. Telefonunuza ulaşamıyorsanız mail adresinize ulaştıktan sonra hesap bilgilerinden de birisi yeterli diye umut ediyorum ben. Öyledir diye tahmin ediyorum ya da. Ticket atıyorsunuz. Ticket'ı nasıl atacağınız konusuna gelirsek giriş yaptıktan sonra Entity kısmına, hesabım kısmına geliyorsunuz ve orada destek var üst tarafta. Desteğe bastınız mı bu kısma geliyorsunuz. Burada bilet gönderden şu ICS OTP kısmına gelip buradan ileri dedikten sonra sizden istenen bilgiler çıkacak. Zaten oraya yazacağınız yerler çıkacak. İşte hesap ID'si, mail adresi ICS'nin, altta kullanacağınız, açıklayacağınız bölüm daha doğrusu, şunu yaptık bunu yapacağız gibisine. Bilgilerinizi orada yazarsınız ve değiştirmek istediğiniz yeni numarayı belirtirsiniz. Size gelecek dönüşe göre de bu sayfa üzerinden artık ticket üzerinden ilerlersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 2021'in sonuna kadar uzatılmış. Buradaki duyuruda öyle yazıyor.
Bu konuyu merak eden veya soran arkadaşlar çokça vardı ve değiştirmek isteyen çokça vardı. İyi olmuştur diye onlar adına tahmin ediyorum çünkü bayağı bir soran vardı bana da oyun içinde. Bilgisi olmayan arkadaşlar için bu videoyu atmış bulundum. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.